Aracınız çalışırken ara sıra şöyle bir ses mi geliyor? Bugün göstereceğimiz şey motordan gelen sürtme sesi, motordan gelen ciyaklama sesi. Bunların kaynağını nasıl bulacağınızı ve bu sesleri nasıl keseceğinizi göstereceğiz. Öncelikle sesin kaynağını bir bulalım.
Bu araçta müşterimiz birkaç firmaya gitmiş, ön takımı kontrol ettirmiş, ön takımda sorun olmadığını söylemişler. Bu araçta şu şekilde gördüğünüz bir kablo kanalı mevcut. Kartelin kenarında. Ve araç genellikle life kaldırılıp kontrol edildiğinde bu parça görünmüyor çünkü şöyle gösterelim. Burada bir alt muhafaza var ve bu parçayı kapatıyor. Bu parça gördüğünüz gibi kırılmış. Şurada bağlantısını görüyorsunuz. Bu parça kırılınca da şöyle gösterelim. Bu parça aksa değmeye başlamış. Aks da buraya sürekli sürttüğü için hareket halinde bir ses çıkarıyor. Zaten e, kablo kanalının yarısı yenmiş gördüğünüz gibi. Motor tesisatını koparmadığı için araç şanslı müşterimiz diyebiliriz. Ayrıca aks körünü de yırtabilirdi. Bu da aks arızasına da neden olabilirdi. Şöyle göründüğü gibi kabloya da hasar vermek üzereymiş artık. Plastiği yemiş ve kabloya hasar vermek üzereymiş. Müşterimizin aracındaki sorun sadece bu kablonun yerine sabitlenmesi ve aksa değmesinin önüne geçilmesi. Bunu yaptıktan sonra müşterimizin ön takımdan, aracın önünden, motorun ön kısmından gelen sürtme, motordan gelen sürtme sesi tamamıyla son bulacaktır.
Sesi şöyle gösterelim. Bakın sürtünme ciyaklama sesi. Hemen. Ses geliyor mu bilmiyorum kameraya ama. Tabii bu çok hızlı döndüğü için gelen ciyaklama sesi çok daha gürültülü oluyor. Ama sesimizin kaynağı bu. Bu hızlı döndüğünde bu sürtme sesi çok daha fazla çıkıyor. Fanı söktük şimdi. Fanımız burada. Çeviriyoruz. Yüksek yerlerine bakın şuradan bile şöyle bile anlayabilirsiniz. Elinizi şöyle koyun. Yüksek yerine takılacaktır. Şimdi burada arabalarda yaptığımız balansa benzer bir şey yapacağız. Şöyle bir şey var elimde. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu balanssız olan yere şöyle
Şöyle bakın. Bunu buraya takacağım. Artık balansı çok daha iyi. Bir de hazır sökmüşken bir yağlayacağım. Şu an görüntü çok iyi. Şöyle aradaki boşluktan görelim. Çok hafif kaldı yine balanssızlık ama eskiye göre çok daha iyi. Biraz daha ayar yapıyoruz. Şimdi yağlamaya geçelim. Fanımızı böyle çeviriyoruz. Şuradan iç kısımlarına yağımızı basıyoruz. Şu arkadaki boşluklardan motorumuza yağ basıyoruz. Gördüğünüz gibi o kısımlardan yağlamamızı yaptık. Şimdi fanımızı toplayacağız ve son durumuna bakacağız. Evet, fanımızı taktık. Gördüğünüz gibi balans, balans sorunu kalmadı. Sürtme de yok. Gayet düzgün şekilde dönüyor gördüğünüz gibi. Sorunumuzu çözdük. Saat gibi çalışıyor. Elimiz kolumuz biraz battı ama kendi arızamızı kendimiz çözdük. Fan motorunu değiştirme zahmetinden kurtardık kendimizi. Motordan gelen sürtme sesi, önden gelen sürtme sesi sorunumuzu halletmiş olduk gördüğünüz gibi. W D kırk biraz balans ve sonuç muazzam. Araba çalışırken motordan gelen ciyaklama sesi genellikle bize kayış sesini aklına getirir. Bir de kayış sesi harici fan sesi. Bir de fan sesini aklına getirir. Klima açtığımızda ya da hararet doksan civarına geldiğinde fanımız hareket ediyor, dönüyor. Fan sesi ya da kayış sesi ciyaklamaya neden olan ses. Genellikle dışarıdan gaz verdirerek ciyaklamanın şu bölgeden yoğunlaşıp yoğunlaşmadığına bakın. Genelde kayış gevşek olduğunda tiz, yüksek bir ciyaklama sesi çıkarır. Böyle sürtme sesine de benzer ciyaklama sesi.
Yine de aklınıza takılanlar olursa online tamirci nokta net foruma gelip sorularınızı hızlıca bize iletebilirsiniz. Videomuzu beğen, videomuzu faydalı bulduysanız paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve hepsinden önemlisi kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dileriz.